Sedat Peker hızını alamadı, danışmanı aracılığıyla yeni paylaşımlar yaptı. 40 yaşından genç kardeşlerim, Hazreti Ali Efendimizin öl söz verme, ancak bir söz verdiysen de gerekirse öl fakat sözünü yerine getir öğretisiyle büyümüş bir insanım. Bu yüzden söz benim için namustur. Ben size verdiğim sözü mutlaka yerine getireceğim. Namusu maaşı kadar olan gazetecilere rağmen getireceğim. Sizin tarafınızdan daha çok saygı görmeyeyim diye bu olaylara sessiz kalan muhalif gazetecilere ve muhalefete rağmen getireceğim. Oda TV Orhan Adıbelli'nin ölümüyle ilgili görülen mahkemedeki gelişmelerle ilgili bir haber yaptı. Benim açıkladığım bilgiler Oda TV'nin haberi, Timur Soykan ve Seher Yaşayacak isimli gazetecilerin yayınladığı belgeler zaten tüm anlatımlarımı doğruluyor. Sadece gelecek bir savcının HTS ve baz istasyonu kayıtlarını istemesine kalıyor. Ölen Orhan Adıbelli, Hollanda merkezli gerçek bir baron. Süslü sülünün çakma baronlarından değil. Ölüm emrini veren Murat Boyracı gerçek bir baron ve resmi olarak da Tolga Ağar'ın iş ortağı. Uyuşturucu parasının tahsilat toplantısını yapan Mehmet Ağar ve bu konu ne yandaş medyada ne de muhalif televizyonlarda bir haber değil. İranlı uluslararası dolandırıcılık ve kara para trafiğinin en önemli isimlerinden İranlı Ahmet Nazari Avrupa'da aranırken Türkiye'ye geliyor. Mehmet Ağar onu Türk vatandaşlığına geçiriyor. Taşıma ruhsatlı silah verdirtiyor. Bu büyük skandal da ne yandaş medyada ne muhalif basında manşetten haber değil. Silahın markasını da söyleyeyim, Glock 19. Gerekirse dumanla işaretleşeceğim. Ancak sözümü yerine getireceğim. Çünkü bende söz namus. Cinayet konusuna geri dönelim. Kardeşlerim, güç insanı şımartır. Tolga Ağar'la beni tanıştıran Mustafa Karlıdağ isminde eski bir tanıdığım. Bu arkadaşın oğlunun sünnet düğününde de bulunmuştum. Ben, Tolga Ağar, Mustafa Karlıdağ çok oturup sohbet ettik. Mustafa Karlıdağ normal galerici bir insan. Mustafa Boyracı'nın galiba Zorlu'da evi vardı. Mustafa Karlıdağ'la beraber orada buluşuyorlardı. Orhan Adıbelli'yi öldürtmek için 2-3 tane mafya grubu ile Mustafa Karlıdağ ayrı ayrı görüştü. Galerici kiralık katil ararsa cinayet de böyle patlar. Güç zehirlenmesi işte budur kardeşlerim. Namuslu bir savcı elbet bir gün gelecek.
Mustafa Karlıdağ'ın, Murat Boyracı'nın HTS kayıtlarını, baz istasyonu kayıtlarını elbet isteyecek. Cinayet çözüldüğünde ne olacak biliyor musunuz? Hem namusu maaşı kadar olan gazeteciler hem de sözde muhalif basın bu cinayeti kendileri ortaya çıkarmış gibi, bu savaşı kendileri kazanmış gibi benim adımı anmadan haber yapacaklar. Şu an yaptıkları gibi. Dikkat edin. Benim ortaya çıkardığım hiçbir olayda benim adımı geçirmeden haber yapıyorlar. Namuslu olanlar baş tacı. Neymiş? Ben toplumda kahraman olmamalıymışım. Bana kızlarımın kahramanı olma şerefi yeter. Fazlasında gözüm yok. Gerekirse dumanla haberleşmeye devam edeceğim. Yenileceksiniz. Göreceksiniz. Unutmadan kardeşlerim, yarın benim doğum günüm.